Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için haftalık indirimleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu haftaki indirimlerde neler var, hep birlikte görelim. Aytaç markasından parmak sucukları var. Bunlar da 400 gramlık, fiyatları 339 liradan 259 lira. Beşer markasının dana kangal sucukları var. Fiyatları ise 339 liradan 259 lira. Aytaç markasının da aynı şekilde sucukları indirimde. Fiyatları 339 liradan 259 lira. Ve Namet markasının kangal sucukları var. Dana kasap sucukları 200 gramlık 185 liradan 139 lira. Ve Tombik markasının salamları da fiyatları 99 liradan 79 lira 50 kuruş, 900 gramlık oluyor. Aknas markasının taze kaşar peyniri var 500 gramlık. Fiyatları ise 182 liradan 159 lira. Tombik markasının kokteyl sosisleri var 500 gramlık. Fiyatları 77 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş. Dost markasının süzme peynirleri var 1 kilo. Fiyatları ise 179 liradan 159 lira. Aknas markasının tava peynirleri 700 gramlık, fiyatları ise 147 liradan 129 lira. Binvezir markasının, Aknaz markasının eritme peynirleri var 250 gramlık, fiyatı 99 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruş. Bahçıvan markasının tost peynirleri var. Fiyatları 119 liradan 99 lira. Beysan markasının eski kaşarları. Bunlar da 300 gramlık, fiyatı 165 liradan 149 lira. Binvezir markasının inek peynirleri. Bunlar da 400 gramlık 152 liradan 139 lira. Ve Yelken markasının gurme inek peynirleri 525 gram, fiyatı 179 liradan 159 lira. Evet, burada da kültür mantarları da indirimde. Fiyatları 69 liradan 59 lira. Evet, burada da kırmızı meyveli karışık meyve suları var. Fiyatları ise 99 liradan 85 lira. Otat markasının tereyağları da indirimde. Fiyatları ise 399 liradan 369 lira. Bunlar da 1 kiloluk oluyor. Ülker markasının şöyle tereyağı yemek hamur işleri için sıvı olanı 600 gramlık, fiyatı 79 liradan 62 lira 50 kuruş. Aknas markasının taze sarımsaklı ve fesleğenli taze peynirleri fiyatı 32 liradan 29 lira 50 kuruş. Evet, Pepsi ve Lipton'larda da indirim var arkadaşlar. Dörtlü olarak satılıyor bunlardan.
Her biri 250 gramlık fiyat, 250 milimlik, fiyatları 99 liradan 69 lira 50 kuruş. Tat markasının aile paketi. Bunlar da ketçap ve mayonezler 900 gram ve 780 gramlık mayonezle ve ketçabı fiyatı 179 liradan 125 lira. Simbat markasının kavrulmuş badem içleri 99 liradan 88 lira 50 kuruş. Fıçı markasının salata sosları 39 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruş. Heinz markasının mayonezi var 400 gramlık, fiyatı 140 liradan 105 lira ve mayonezi de 96 liradan 68 lira. Yurdum markasının tatlı biber salçaları ve acı biber salçaları da 57 lira 50 kuruştan 49 lira. Taze markasının tavukları da indirimde 1 kilo 95 liradan 69 lira 90 kuruş fiyatları. Evet, burada da Yurdum markasının konserve bezelyeleri fiyatları ise 44 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruş. Taze markasının da şöyle pirinç incikler var. Fiyatı 115 liradan 99 lira. Didi markasının soğuk çayları da fiyatları 65 liradan 45 lira. Evet, Haribo'larda 48 liradan 28 lira 50 kuruş ve şöyle de ayıcıklı olanlar da aynı şekilde 48 liradan 28 lira 50 kuruş. Nesquik'ler var. Çikolatalı gofretler 16 lira 50 kuruştan 13 lira. Evet, burada da Ülker Karamiolar 24 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruş. İnci markasının da zeytinleri yeşil ve kırmızı biberli yeşil zeytinler 89 liradan 79 lira. Serel markasının sade ve kakaolu tahinleri, pardon, tahin helvaları şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise bunların 62 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruş, 500 gramlık oluyor. İnci markasının da 2 kiloluk zeytinleri fiyatları ise 235 liradan 199 lira. İlkün markasının çilek reçelleri 126 liradan 109 lira. Kestanelerde de indirim var, 275 liradan 180 liraya düşmüş arkadaşlar. Saban markasının yeşil mercimeği de indirimde 1 kilo, fiyatları ise 67 lira 50 kuruştan 59 lira 75 kuruş. Efsane markasının baldo pirinçleri de 81 liradan 74 lira. Barilla markasının deniz kabuklu makarnaları da 39 liradan 33 lira 50 kuruş. Saban markasının kuru fasulyeleri de 1 kilo 67 lira 50 kuruştan 59 lira 75 kuruş. Evet, burada da Pepsi'ler 1,5 litre fiyatı 57 liradan 45 lira. Evet, burada da Le Cola mandalina var. Fiyatları ise 55 liradan 45 lira. Bunlar da 2,5 litrelik oluyor. Ekmekçik markasının mantıları var. Kızartılmış, fırınlanmış. Fiyatları 32 liradan 27 lira 50 kuruş. Şafak markasının 2 kiloluk şekerleri de fiyatları 87 lira 50 kuruştan 80 lira. Destan markasının vanilya ve kabartma tozları da indirimde 11 lira 50 kuruştan 9 lira 50 kuruş. Ülker'in pul çikolataları 93 liradan 69 lira. Evet, burada da Lezzetihane mantıları da indirimde. Fiyatları 32 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruş. Lezzetihane milföy hamurları da 20 adet var içinde. Fiyatı 64 liradan 55 lira. Evet, Bili Bili markasının yumurtaları da indirimde arkadaşlar. 30'lu 169 liradan 139 lira. Skyland'in petlerinde de indirim var arkadaşlar. Şöyle gece olanı. Burada da 20 adet var. Fiyat 45 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruş. Ve Kotex'lerde de indirim var. 10'lu ve 12'li olarak fiyatı 115 liradan 69 lira. Skyland'ın günlük petleri var. Fiyatı 22 liradan 19 lira 50 kuruş. Emoji deodorantlar da 189 liradan 99 lira fiyatı. Blade markasının da deodorantları da 189 liradan 99 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.